Arkadaşlar merhaba. Bugün e, albüm, fotoğraf albümlerinden ikincisini çekiyoruz. Bu yarım kalmıştı. Çikolatadaydık en son. Şimdi arkadaşlar Fortnite'a geçtik. Fortnite karakterlerini sizlerle beraber bazılarına göz atacağız arkadaşlar. Tam tamına beş tanesi de. Ve ben en sevilenlerini diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, genelde kız seçtim. <laughs> Çünkü ben de bir kızım. Gördüğünüz üzere mükemmel kıyafetiyle bir adını bilmiyorum ama arkadaşlar internetten buldum çünkü ben bunu. Sıradaki Harley Quinn. Üzerinde arkadaşlar Harley Quinn yazıyor. Bir sürü de. Arkadaşlar bu da oyuna girdi mi bilmiyorum. Kuzenim almadığına göre galiba girmemiştir. Almaz zaten. Neyse arkadaşlar. Benim gıcımı almaz. Neyse. Şimdi sıradaki Güneşin Kızı. Evet arkadaşlar, hepimizin aşina olduğu Güneşin Kızı. Evet arkadaşlar, şu an size Güneşin Kızı karakterini gösteriyorum. Mükemmel kıyafetiyle. Gördüğünüz üzere mükemmel kıyafetiyle Güneşin Kızı. Evet arkadaşlar, sıradaki ne? Muzaffer. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Muzaffer'in tam bir muz stili yani. Tam bir muz stili var. Ayağı da çıplak mı, ayakkabılı mı tam anlayamıyoruz. Şimdi sıradaki ne de? Domates kafa. Arkadaşlar ben bunun da adını bilmiyorum. Ama domates. Arkadaşlar bunun adını diyorlar ki portakal bilmem nesi. Arkadaşlar bunun gerçekten adı portakal bilmem nesi mi? Ben hiç zannetmiyorum. Eğer öyleyse söyleyin ha gerçekten. Neyse arkadaşlar. Şimdi sıradaki Cartoon Network. Cartoon Network'e giriyorum. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada eğer dünkü videomuzu izlediyseniz o videoda da e, dünkü değil de ondan önceki günkü videomuzu da izliyor, izlediği, izlediyseniz o videoda Cartoon Network ve Her Şey Mavi şeyini görmüşsünüzdür. Ama ben şu an izlemeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Evet arkadaşlar, birincisi Oggy ve Hamam Böcekleri, gerçekten sevdiğim bir film. Sırada ikincisi var. Arkadaşlar bu ne? Tamam, tahmin ettiğiniz biliyorum. Evet arkadaşlar, sırada Bakugan var. Gerçekten Bakugan da güzel bir film. Mantarlar yeni dizi Cartoon Network. Elma ve soğan. Bugün başka bir gün. Arkadaşlar bu da elma ve soğan. Evet arkadaşlar, şimdi de ma her şey maviden sonra da bunu bitiyoruz. Şimdi her şey maviye başlıyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi birinci mavi e, eşyamıza başlıyoruz.
Efendim.
Sonra yatacağım dedim anneme. Şimdi diyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada mavi bir ütümüz var. Şimdi de ikincisine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an siz bunun ne olduğunu görmüyorsunuz. Ama ben size hemen göstereyim. Bu, burada bir göz var. Şimdi bu gözünü...
Üçgen gibi. Üçgen gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu bir süzgeç dosyası. Evet arkadaşlar, sırada bir küre var desem de.
Kur.
İnanın.
İnanmayın.
İnanmayın arkadaşlar, bu küre değil. Bu küre değil arkadaşlar. Bu bir ışık topu. Gördüğünüz üzere. Şimdi sırada da. Evet arkadaşlar, şimdi sırada da gördüğünüz üzere mükemmel bir buzdolabı duruyor. Bu buzdolabı mükemmel.
Aa, ayağımda.
Evet arkadaşlar, sırada da pantolon desenli, mavi bir pantolon desenli bir çamaşır makinesi. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, yani beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Çocuk
Görüşürüz. Bye bye.